OrtoCare'den merhaba. Omurga eğriliği yani skolyoz. Özellikle ergenlik çağında şekil bozukluğuna yol açan ve genç ergenlerde en çok kafada soru işareti uyandıran hastalıklardan bir tanesi. Ruhi üzerinde göstereceğiz. Omurga eğriliğini iyi anlatmak lazım. Omurgamızın genelde yandan öne ve arkaya üç tane eğriliği olmakta. Fakat arkadan baktığımız zaman omurgamızın dümdüz bir aksı bulunmakta. Skolyoz hastalığında omurganın boyun kısmı hariç genelde sırt kısmı ve lomber bölge dediğimiz alt kısmında sağa sola eğrilikler olmakta. Bu eğrilikler sadece sağa sola değil, aynı zamanda üç boyutlu düşündüğünüz zaman öne arkaya rotasyonel dengesiyle bozulduğu için öne arkaya eğrilikler de oluşturmakta. Peki skolyoz hastalığı neden oluşur? Genç ergenlerde büyüme çağında büyümenin hızlıca olmasıyla beraber omurgada eğrilikler saptanabilmekte. En çok görülen skolyoz sebebi idiopatik skolyoz. Tabii konjenital ve başka sebeplerle oluşan skolyozlar da mevcut. Fakat genç ergenlerde en çok idiopatik skolyozu görüyoruz.